Kıymetli kardeşlerim. Hayatı birbirimize kolay kılmak, sahip olduğumuz nimet ve imkanları kardeşlerimizle Allah'ın izin verdiği, gösterdiği şekilde paylaşmak, yardımlaşmak bir ibadettir muhterem kardeşlerim. Tutamayanın eli, göremeyenin gözü, yürüyemeyenin ayağı, konuşamayanın dili olmak bir ibadettir kıymetli kardeşlerim. Hasılı kötülükten uzak durma ve iyilik yolunda olmak gayreti bir ibadettir kıymetli kardeşlerim. Cennete giden yolda yücelebilebilmenin şartı kıymetli kardeşlerim güzel ahlaktır. Rabbimize, kendimize, çevremize karşı samimiyeti kuşanmaktır kıymetli kardeşlerim. Doğruluk ve istikamette asla ayrılmamaktır. Ahde vefa eden, ahde vefayı elden bırakmamak, emanete ihanet etmemektir kıymetli kardeşlerim. Zira rahmet elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tarafından elinden ve dilinden emin olunan kişi diye tarif edilen mümin hiçbir kimseye zarar veremez. Yüce Allah'ın saygın bir varlık olarak yarattığı insanın onur ve haysiyetini zedeleyecek söz, tutum ve davranışlar kısacık şu ömrünü israf ve heba edemez mümin kıymetli kardeşlerim. Mümin utanmazsan dilediğini yap hadisi doğrultusunda güzel ahlakı kendisine şiar edinir kıymetli kardeşlerim. Muhterem kardeşlerim, cennette boş, kötü söz ve yalan yoktur. La yesma'une fiha lagven ve la kizzâba. Onlar orada ne boş bir lakırdı ne de yalan işitirler. Kıymetli kardeşlerim, cennette yorgunluk hissedilmez. Cennet ehline orada hiçbir yorgunluk gelmeyecek ve onlar oradan çıkarılmayacaktır kıymetli kardeşlerim. Cennette istenilen her şey olacaktır kıymetli kardeşlerim. Cennet ehli cehennemin uğultusunu duymazlar ve gönüllerinin dilediği nimetler içinde cennette ebedi kalırlar muhterem kardeşlerim. Cennette ölüm yoktur. Cennet ehlinin yaşı kıymetli kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bu konuda, bir kimse cennetlik olarak ölünce büyük veya küçük yaşı ne olursa olsun otuz yaşında bir kimse olarak cennete girer ve artık bu yaş ebediyen değişmez. Cehennemlikler için de durum böyledir kıymetli kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki Allahu